Sayın Cumhurbaşkanımız, kardeşiniz Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Türk halkının size selamlarını ve başarı dileklerini getirdim. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Türk halkının sizlere selamlarını getirdim. Kederde de, sevinçte de, bugün de, yarın da yanında olacağız.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu çalışma ziyareti kapsamında Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gitti. Çavuşoğlu ziyaretine ilişkin açıklamasında Can Azerbaycan'daki kardeşlerimize devletimizin ve milletimizin desteğini ve dayanışmasını göstermek için Bakü'deyiz ifadelerini kullandı. Çavuşoğlu, Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı Ramiz Hasanov ve Türkiye Bakü Büyükelçisi Erkan Ozoral tarafından Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'nda karşılandı. Çavuşoğlu'nun bu ziyareti birçok anlama gelebilir. Çünkü Azerbaycan'a koşulsuz şartsız destek verdiğimiz tüm dünya tarafından biliniyor. Belki de Türkiye tarafından Azerbaycan'a örtülü yardım için görüşülüyor. Bu olaydan hemen önce Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le ortak açıklama yaptı. Ermenistan'ın sivilleri hedef aldığını kaydeden Çavuşoğlu, NATO'nun devreye girerek Ermenistan'a Azerbaycan topraklarından çekilmesi yönünde çağrı yapması gerektiğini söyledi. Stoltenberg ise Ermenistan'la ilgili soruya ateşkes ilan edilmeli cevabı vermekle yetindi. Ermenistan'ın sivillere saldırması yeni değil. Tarihe baktığınız zaman Hocalı'da 630'dan fazla insanı nasıl hunharca katlettiğini görebilirsiniz. Temmuz'da Ermenistan yine sivillere saldırdı. Şimdi ise çatışma hattında Azerbaycan'ın bulunduğu bölgede hem askere hem sivillere saldırdı. Çocuklar dahil birçok sivil şehit oldu. Son günlerde de sıkışan Ermenistan, Gence, hatta Bakü'ye füze göndermeye başladı. Azerbaycan ise kendi topraklarında mücadele ediyor. Kendi topraklarını teröristlerden ve işgalcilerden kurtarmak için mücadele ediyor. Burada herkesin her şeyden önce Azerbaycan'a bu anlamda destek vermesi gerekiyor. Fakat tüm uluslararası örgütler ve ülkeler ya dengede ya da Ermenistan'ı destekleyecek açıklamalarda bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Azerbaycan Büyükelçisi Matthew Bryza, Ermenistan'la Azerbaycan arasında devam eden çatışmaları ve bölgedeki durumu değerlendirdi. Bryza, Azerbaycan'ın Türkiye'den aldığı ve envanterine eklediği SİHA ve İHA'ların Ermenistan'ı şaşırttığını ifade etti. Ermenistan'ın Azerbaycan'dan stratejik olarak güçlü bir askeri karşılık beklemediğini vurgulayan Bryza, Azerbaycan'ın askeri operasyonları şu ana kadar çok başarılı. Bence Azerbaycan, Ermenistan tarafını oldukça şaşırttı. Ermenistan, Azerbaycan'ın tam ölçekli bir operasyon başlatmasını bekliyordu ancak Azerbaycan bunu yapmıyor. Türkiye'den aldığı ve envanterine eklediği SİHA ve İHA'ları kullanarak Ermenistan'ın askeri gücünü tek tek ortadan kaldırıyor. Bir tank buradan, birkaç tank oradan füze savunma sistemlerini ortadan kaldırıyor. İHA ve SİHA'lar durumu değiştirdi dedi.
Bryza, Ermenistan'ın bu drone saldırılarını durduramadığını görülüyor. Sanırım birkaç hafta içerisinde Azerbaycan askeri hedeflerine ulaşacak. Bu hedeflerde Karabağ'da bazı ya da büyük bir alanı geri almak. Ardından da politik harita değişecek ve Azerbaycan güçlü bir pozisyondan politik anlaşma yoluna girebilecek. Ben çatışmaların bu şekilde sona ereceğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Bryza, ABD'nin eskiden olduğu gibi Güney Kafkasya'daki gelişmelere müdahil olmadığını belirterek, ABD ne yazık ki Güney Kafkasya'da gelişmelere eskiden olduğu kadar müdahil olmadı. Benim Dağlık Karabağ Anlaşmazlığı konusunda arabulucu olduğum dönemde ABD Dışişleri Bakanı'nın ilgilendiğini biliyorum. Çünkü bu konularda onunla konuşuyordum. Başkanın da ilgilendiğini biliyordum. Şu anda ABD Başkanı'nın ve Dışişleri Bakanı'nın ciddi bir şekilde ilgilendiğini düşünmüyorum. ABD birkaç açıklama yaptı ama bunlar pek anlam ifade etmiyor. Çatışmaların durdurulması ve anlaşma çağrısı yapıldı ancak bu çağrıları herhangi bir çatışma için yapabilirsiniz dedi. Rusya'nın Ermenistan'ın destek beklentisine rağmen çatışmalarda şaşırtıcı bir şekilde tarafsız kaldığının altını çizen Bryza şöyle konuştu. Rusya'nın çatışmalardaki rolü birçok insanı şaşırttı. Çünkü Rusya ve Ermenistan Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü KGAÖ kapsamında müttefik. Rusya, Ermenistan, Kırgızistan, Kazakistan, Belarus ve diğerlerinin dahil olduğu bu anlaşmaya göre müttefiklerden birisi bölgesinde saldırıya uğradığı zaman diğerlerinin savunma konusunda destek olmalı. Tabii ki Ermenistan kendi bölgesinde saldırıya uğramıyor. Ermenistan, Azerbaycan bölgesinde savaşıyor. Yine de Ermenistan'daki tecrübelerime göre Ermenistanlılar en azından Rusya'dan politik bir destek beklediler. Ancak bu desteği alamıyorlar. Rusya tarafsız duruyor. İki tarafa da çatışmaları durdurması ve anlaşma masasına dönme çağrısında bulunuyor. Ayrıca bence Başkan Putin, Paşinyan'dan rahatsız. Paşinyan, Putin'in en büyük kabusu. Dışarıdan popüler biri, siyasi bir sistem kurdu. Halk protestosuyla eski rejimi devirdi. Putin her şeyden çok korktuğu şey bu. Türkiye'den Ermenistan'la savaşan Azerbaycan'a bir destek de ekonomi alanında geldi. Türkiye, Azerbaycan'la enerji ve ticaret alanlarında imzalanan anlaşmaları meclisten geçirerek yürürlüğe sokma kararı aldı. Meclis Dışişleri Komisyonu, çarşamba gerçekleştirdiği toplantıda Azerbaycan'la imzalanmış iki anlaşmayı ele alacak. Komisyonda ilk olarak enerji ve madencilik alanlarında işbirliğine dair anlaşma görüşülecek. Anlaşmayla doğalgaz, petrol boru hatlarıyla güçlü bağı bulunan Azerbaycan'da bu kez diğer enerji alanlarında işbirliğine dinamizm kazandırılacak. Anlaşma enerji ve madencilik alanlarında ikili bilimsel, teknik, teknolojik, hukuki, idari ve ticari işbirliğinin gelişmesini kapsıyor. Projelendirme ve uygulama aşamaları gizli tutulacak anlaşma kapsamında sıvılaştırılmış doğal gaz terminalleri ve depoları yapılacak. Hidrokarbon arama ve üretimi sağlanacak. Komisyonda görüşülecek Azerbaycan'la ilgili ikinci anlaşma ise tercihli ticaret konusunda.
Belli ürünlerin gümrük vergilerinin sıfırlanmasını içeren anlaşma uyarınca listede yer alan ürünler karşılıklı olarak belirlenen miktar kontenjanları kapsamında tercihli ticaret rejimine dahil edilecek. Tercihli ticaretin hacmi 108 milyon dolar olacak. Ticaretin uygulanmasını kurulacak ortak komite takip edecek. Anlaşmayla Azerbaycan'ın üçüncü ülkelerden aldığı ürünlere ilişkin tedarik imkanı da getiriliyor. Anlaşmada Azerbaycan'ın üçüncü ülkelerden ithal ettiği ürünler tespit edilmiş ve potansiyel ürünler listesi adı altında Azerbaycan tarafına tevdi edilmiştir. Azerbaycan'da bir listenin kendilerinden beklendiği bildirilmiştir denildi. Tercihli ticaret anlaşmasının önümüzdeki süreçte şimdilik 3 ayrı listeyi içeren ürün kapsamının genişletilerek büyütülmesi hedeflenirken, bu anlaşmanın hizmet ticareti ve yatırımları da ihtiva edecek şekilde serbest ticaret anlaşmasına dönüştürülmesi amaçlanıyor. Tercihli ticaret anlaşmasının mevcut eklerinde yapılabilecek teknik nitelikli değişiklikler için Cumhurbaşkanlığına doğrudan onaylanmasına dair yetki veriliyor. Böylece anlaşma üzerinde ihtiyaca göre yapılacak değişikliklerin yürürlüğe girme süreci kısaltılmış olacak. Azerbaycan'ın Türkiye'den satın alarak Ermenistan'a karşı kullandığı ve destan yazdığı Türk SİHA'ları Ermeni diasporasını rahatsız etti. ABD ve Kanada'da oldukça güçlü olan diaspora, Justin Trudeau yönetiminde istediği adımı attırdı ve Kanada'nın Türkiye'ye silah ihracatını askıya aldırdı. Bu karara ise Ankara'dan çok sert tepki geldi ve Türkiye karşıtı çevrelerin etkisi altında kalmayın uyarısı yapıldı. Kanada Dışişleri Bakanı François Philippe Champagne, Ermenistan işgali altındaki Azerbaycan toprağı Dağlık Karabağ bölgesinde devam eden çatışmalarda kullanıldığı iddiasıyla ülkesinin bazı teknolojiler için Türkiye'ye verdiği ihracat iznini geçici olarak durdurduğunu açıkladı. Dışişlerinden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kanada'nın Azerbaycan'ın 30 senedir Ermenistan işgali altındaki topraklarını kurtarmak için verdiği haklı mücadeleyi gerekçe göstererek bazı askeri ürünlerin ülkemize ihraç izinlerinin askıya alındığına ilişkin açıklaması bu ülkenin çifte standartlı yaklaşımının göstergesidir. Kanada'nın bu yüzyılın en büyük insanlık dramlarından birinin yaşandığı Yemen'deki krize askeri olarak müdahil olan ülkelere silah ihraç etmekte herhangi bir beis görmezken ve BM uzmanlarınca hazırlanan raporlarda dahi eleştiri konusu olan bu silah satışlarını bölgesel güvenliğe katkı olarak takdim ederken, bir NATO müttefikine savunma ürünleri ihracatını engellemesinin herhangi bir izahatı olamaz. Kanada, özellikle Barış Pınarı Harekatı'nı başlattığımız dönemden bu yana, müttefiklik ruhuna uymayacak şekilde ülkemize yönelik askeri malzeme ihracat izinleri konusunda engeller çıkarmakta, işbirliğinden uzak bir tutum sergilemektedir. Türkiye, kapsamlı bir ihracat kontrol rejimine sahiptir ve söz konusu rejimlerden kaynaklanan yükümlülüklerini de titizlikle uygulamaktadır. Kanada'dan beklentimiz çifte standartlardan uzak bir politika izlemesi, ülkesindeki Türkiye karşıtı çevrelerin etkisi altında kalmadan ve dar siyasi çıkar hesaplarına hapsolmadan hareket etmesidir.
Ermenistan, Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'ı işgalden kurtarmak için düzenlediği operasyonda ağır kayıplar verince, Başbakan Nikol Paşinyan terhis edilen askerleri tekrar orduya çağırdı. Ermeni Başbakan bu bir ölüm kalım savaşı şeklinde konuştu. Ermenistan-Azerbaycan hattında çatışmalar devam ederken Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'dan yeni açıklamalar geldi. Facebook'ta yaptığı canlı yayında konuşan Paşinyan, ülke genelinde seferberlik ilan etti. Ermenistan-Azerbaycan hattında çatışmalar sürerken Ermenistan Başbakanı Paşinyan'dan seferberlik çağrısı geldi. Paşinyan, son bir yıl içinde terhis edilen askerleri yeniden hizmete çağırdı. Yaptığı konuşmada gönüllü askerlere ihtiyaçları olduğunu söyleyen Paşinyan, bu bir ölüm kalım savaşıdır dedi. Paşinyan konuşmasında iki ülke arasındaki çatışmaları hayatımızı belirleyecek bir savaş olarak niteledi. Paşinyan, geçen yıl terhis edilenlerin sayısının yaklaşık 10.000 kişi olduğunu ve bunlardan en az yarısının gönüllü olması durumunda düşmanın yenileceğini söyledi.